Oğulcan neden bu kadar tatlısın?
Evet, teşekkür ederim. Harbiden hakkını verdik yani Kur'an çarpsın.
Burak siz aşiret misiniz kardeşim?
Biz aileyiz.
Ha, buraya yazdırmışsın insanları, şey yapıyorsun burada, ajitasyon yapıyorsun aileyiz maileyiz.
Benim hayatım benim ailem. Benim aileme herkes girer.
Ben de yazacağım buraya hediye atın diye. <laughs>
Şerefsiz. Olsun canı sağ olsun senin. Ne olmuş?
O yüzden ben. Çok yakışıklısın Oğulcan abi.
Bak kanka şu an böyle duruyorsun ya. Oğulcan. Atıyorum biz 5. PK'yı aldık ya. Kanka böyle yapacaksın. Direkt atacak ya. Aynen aynen aynen. Tamam. Telefonu çıkar cebinden.
Telefon orada zaten. Beni izliyor şu an telefon. <laughs>
Ha, doğru lan.
Bırak ya.
Kafa gitti kanka.
Abi ben şimdiden atayım mı kendimi acaba?
Arkadaşlar Oğulcan'ı harcadılar.
Abi ben terliklerle mi atlayacağım şimdi?
Kanka kafanı yarma ha.
Ya, yalan atma yalan atma, orada hiçbir şey yok. Kaya mı var kafasını yersin?
Kaya var kaya.
Babuşum tamam atmayın atmayın. Atın diğer PK.
Abi
Sıfıralım.
Anıl bizi mahvettiler bunlar ya. Abi bütün cezaları ben niye yapıyorum? Bir kere de yeniyim anasını satayım ya.
Maalesef kardeş.
Burak dün Cansel'e video çektirdiler bunlar bana. <laughs> Ceza yaptım.
Ne?
Dün Cansel'e video çektirdiler. Ceza yaptım anasını.
Ne videosu?
<laughs> TikTok videosu.
Neden?
Ceza yaptırdılar ama 10 dakikalık. Sildim.
Ne diye çektin anlamadım.
Düet at dediler daha işte.
3-0 attın mı?
Attım hemen sildim.
Ne diye attın?
Beddua okudum. <laughs>
Güzel harcandın güzel. Güzel harcandın.
Güzel harcandım değil mi? Biliyor, sen de biliyorsun. Büşra diyor ki bende var video diyor.
Ben çok harcandım.
Ha, var tabii. Hoşuna gider.
Ama bazı hatalar yapılmalı. Bazı dersler hayatta her zaman çıkarılmalı. Sen de böyle bir şeyi ilk defa yaşadın belki. Bu duyguları ilk defa yaşadın kardeşim.
Aynı hataları yaşadık Burak'cığım.
Tecrübe etmiş oldun. Bu saatten sonra da artık daha bilinçli bir şekilde hareket edersin diye düşünüyorum yani. Sen kimleri kimleri karşına aldın o kız için. Anladın mı? Öyle düşün. Bazen değmiyor işte.
Doğru. Gülüp eğleniyoruz şu anda. Sıkıntı yok.
Oğlum herkes kendine yakışanı yapar demiştim. Herkes kendine yakışanı yaptı. Show TV'ye çıkıyorum. Hepinizi patlatacağım.
<laughs> Ben de yayına bağlanırım. <laughs>
Oğlum ben bu şarkıyı çok seviyorum ha. Söylesene ses açsın biraz.
Lokman <laughs> ver oğlum müziği.
Kanka yemek söylesene can. Yemek
Söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar Emir gelmiyor. Emir'in psikolojisi bozulmuş.
Abi.
El teşekkür ederim.
Vodafone yöneticileriyle görüşüyor bir yandan. Bir yandan TikTok yöneticileriyle görüşüyor. Küfür ediyor herkese. Psikolojimiz zaten bozuk.
Şöyle bir fotoğrafımı çekin lan.
Arkadaşlar çıplağım. Kendimi gösteremem.
İnterneti geliyor ha. Aysun ülkesine.
Ne diyorsun ya?
Ha, ona göre.
Gelmeyecek mi daha?
Yok.
Arkadaşlar 110 puanı tamamlayamıyorsak bizim burada ne işimiz var yani? Bari yenelim ya bir kere.
Bak böyle ulaşılır. Aslan hemşerim benim.
Çıldırıyorum bak.
Hemşerim. Benim dilim harbiden dönüyor. Ne yaptın kanka? Bana koy ya.
Bizim harbi burada işimiz yok yani.
Yana koy.
Çıldırıyorum şu an. Arkadaşlar ekrana tıklayın bir şeyler yapın. Yenemiyoruz zaten de.
Sevdiğim kız başkasına varmış.
Şu an beni az önce seviyordu. Şu an sevmiyor.
Dayanabilirsen dayan o gece var.
Gidecek misin?
Bir şey geldi.
Yok ya gitmeyeceğim.
Babuşum babuşum. El patron.
Belki şeye gidebilirim.
Final bir içimiz yani.
Batum'a.
Final. Yerleri kilitletmeyelim.
Oğlum siz neden bir şip istiyorsunuz sürekli ya?
Bu dördüncü oluyor ha.
Bırakın insanlar hayatını yaşasın. Oğlum tamam lan. Tamam lan. Siz güçlüsünüz tamam ben atlıyorum aga.
Oğlum bu hayatta yarı yolda bırakmayacaksın her şeyi. Ya tam kaybedeceksin ya da tam kazanacaksın. Bak geçen Luca beni 4-0 yeniyordu kanka.
Özgenur teşekkür ederim. Her şeye rağmen.
5-4 oldu.
Gerçekten mi?
Kur'an çarpsın ki.
Böyle bir şey oldu mu gerçekten? Böyle bir şey yaşandı mı?
Allah çarpsın oldu yemin ederim.
Oğlum ben var ya yemin insan içine çıkamazdım biliyor musun? <laughs> Böyle bir şey
Kur'an çarpsın baba, baboş mu geldi? Tak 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 tak.
oradan ya. Abi.
Oo, SP sağ ol aslan dostum. <laughs> Teşekkür ederim dost.
<laughs> Allah seni rahmet. Yiyin lan.
Abicim.
Nasıl? Ne yapıyorsun?
Ben atlıyorum yani. Gerçekten Ali abla ben atlıyorum.
Ne gidiyor mu? Gidiyor mu? Yok oğlum oturacaksan gel otur. Şey anlamında dedim. Lollipop severiz. Tamam. Kanka öyle oldu yani 4-0 yeniliyorduk. Ben dedim ki lan dedim kaybedeceğiz şimdi var ya rezil olduk. Şerif golü bile atamadık.
Yine yine girdiniz.
Neyine girmiştik? Video çekecek kanka. Ali Cabbar şarkısını söyleyecek.
Başkasına varmış dayanabilirsen.
Aslan dostu ona hediye attı. Bir tane mi kaldı?
Dayan o cabbar.
Evet son. Sen yapamayacaksın ama bir umuttur yani.
Bir de 5-4 oluyormuş.
Biliyorsun yani bu işler.
Kanka.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? 5-4 olması imkansız çünkü imkansız yani.
Kanka ben sana bir şey söyleyeceğim. Atla suya.
Luka. El teşekkür ederim. Luka bir şey diyeceğim.
Ha. Ha.
Zeynep teşekkür ederim.
Geçen sana ne yaptığımızı söyledim de.
Oğlum dur ban yiyeceğiz ya.
Kanka gözümü tutuyorum ya. Gözümden ban mı yiyeceğim?
Yersin.
Gözlerimdeki çıplaklığımı gördüler yoksa.
Kim bana hediye attı ya? Zeynep teşekkür ederim.
Emişo siz tokatlıyorsunuz ben değil.
Abicim bak gerçekten sinirleniyorum. Biz bu adamı bir kere olsun yenelim ya. Zeynep yenebilir miyiz?
Başka bir evrende en güçlü halinle. Bak Vamoş diyor ki yo.
O gün senin mod niye yok? Chat kafa aç. Ne modum güzel ama yenilince modum düşüyor benim. Dalya abla. Luka'ya ver telefonu. Luka'ya böyle vermeyeceğim arkadaşlar telefonumu. 5 gün kalsın TikToksuz.
Geri teşekkür ederim.
Vereyim mi lan?
Dost sen ufaktan hazırlan istersen. Arkadaşlar şey yapın. Ekran görüntüsü almayı unutmayın.
Ya abicim ya.
Rezil ettim. <laughs> Şok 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 Oğuzcan suya düştü.
Seni verdim ve sana rağmen.
Direkt böyle şey mi? Abi 2100 puan ne Allah aşkına, ben nasıl ben normalde tamamlayamıyorum bu puanı ya.
2100 ne lan harbiden? Ben normalde <laughs> tamamlıyorum. Dost bunu biz de tamamlayamayız merak etme.
Abi bir kere olsun yenebilir miyiz?
Aslan dostum Sedat. Teşekkür ederim.
Oğlum bak.
Aa ulaştık. El patron.
Sedat atıyor bak ya. <laughs> Çıldıracağım şimdi.
Evet. İki karısı sayesinde tamamladık. İki tane karısı bir oldu tamamladı.
Benim dostum da burada.
Ha, Luka da orada keyif yapsın.
<laughs>
<laughs>
Şuradan git bana.
Ay! Ay! Arkadaşlar. Son PK'da canını al. Canını alalım canını. Aslan dostum benim. Ay! Ay! Lan yanlış anlama.
Kim attı oğlum onu?
Lan. Bak kardeşim.
Abicim ya.
Hazır mısın?
Arkadaşlar bazı şeyler kaçınılmazdır.
Neler olacak göreceğiz.
Oğlum sen zaten ama sırılsıklam olmuşsun yani girmene.
<laughs>
Oğlum bak kafanı mafanı yararsın, düzgün atla. Harbi düzgün atla, kafanı mafanı yararsın yani.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Olcan.
Nasıl yani?
Otur abi, geri geri atacak kendini.
Abi ben de sana oğlum öyle atma.
Oğlum yükseklik 1 metre var yok.
Yok bana ne? Bak beni ilgilendirmiyor. Bir şey olmaz oğlum. Dünkü çocuk değilsin. Ölmezsin, boğulmazsın. Cemile teşekkür ederim.
Ben gidiyorum. Oğlum 21 metre oğlum.
Kardeşim.
<laughs>
Oğlum. Bak Oğulcan. Sen delikanlı bir adamsın kardeşim.
Ben
Verdiğin sözü her zaman tutarsın.
git kardeşim ben gidiyorum bile.
Ben bilirim. Ha öyle at kendini böyle.
Dur. Dur.
Şey gibi. Güvercin gibi. Bak güvercin gibi. Arkadaşlar. Seviyorum sizi.
Oğlum terlikleri bari gitsin ya.
At terliklerini at.
Luka seni de yendim ha, haberin olsun yani. Vallahi çok teşekkür ederim hepinize.
Arkadaşlar terlikleri niye çıkarmadı zannediyorsunuz? Ban yemesin diye. Bu çocuk bizim gibi cahil mi? Hayırdır kanka, üflüyor mu? Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun onunla?
Cemile teşekkür ederim. Burak abi. Aleykümselam. Vallahi aslan dostum, hemşerilerim, mamoşum ve diğer arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar benim keyfim çok kaçtı. Ne yalan söyleyeyim. Bunu da ters giymişim zaten. İşlerim de bu aralar ters gidiyor. Harbi artık ana avrat küfür edeceğim.
Oğlum bu hayatı sen yaşıyorsun.
Ne yaşıyorum kanka?
Sen yaşıyorsun.
Ne yaşıyorum?
Güzel hayat.
Hadi lan oradan.
Kardeşim her zaman şükret.
Ben neden ban yediğimi buldum. Bu
Neden?
reklam meklam muhabbeti yaptı ya.
Luka geri takla atabiliyor musun?
Atabiliyorum.
Tamam. Hadi. Tek PK.
Ya kanka Olcan'dan mı atacağım yani?
Ha. Senin oğlum yani bir dakika yemiştin. 5 gün dedin.
Kanka 20 Ağustos 14.07'ye kadar.
Ne diyorsun?
Zaten 20 Ağustos. Ya bir yarın açardım.
Dur bakayım. Demek öyle artık yayın açamıyorsun.
Oh, magazin TikTok.
Sana şey yapalım.
Ben senin var ya. Oh. Süleyman Soylu videosu gibi bir düşün yani, anladın mı?
Şey yap.
Oh yerine istediğin küfür koy.
Yedek. Oğlum yedek.
Oh.
Yedek şey aç. Yedek hesap aç. 1000 takipçi yap onu. Abi lütfen ya. Kerem ne diyor? Kerem kardeşim.
Kapıyorum arkadaşlar ben. Öpüyorum size.
Görüşürüz kanka, Allah'a emanet. Bunu da verdik ya. Harbiden hakkını verdik yani. <laughs> Sevdiğim kız başkasına varmış. Geçen vadeli sevgilim. Dost yayında değil ki alayım. Yayında olsa alayım. Ama yayında değil. Açtır döktüm sildim yüzümde kuruttum. Acemiydim. Aceleciydim. Dövmede ne yazıyor? Benim hayatım benim ailem yazıyor. Geçen dövmeciye gittim. Tam şuramı kaplatıyordum ki. Sonra birkaç kişiye sordum. Evdekiler yapma dedi. Ben de yapmadım. Bu kim? Solnişko.
Burak.
Merhaba.
Merhabalar.
Kim kimi? Ben Burak'ı ekledim. Başka kimseyi eklemedim.
Ulaş, teşekkür ederim.
Bulmaya çalışayım.
Ben bakayım arkadaşım varsa arkadaşımı alayım. Yokmuş.
Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk. Nasılsın? Allah'tan korkma.
İyiyim, sen nasılsın?
Arkadaşlar ne alakası var Allah'tan korkmayla? <laughs> Yalan oldu herhalde. PK atmıyoruz değil mi?
Ben niye atamıyorum PK?
Bilmem. Bir kişi daha olması lazım herhalde.
Yok. İki kişi oluyor, öyle olmuyor.
Şimdi benim çıkmam lazım da görüşürüz, sonra atarız, olur mu?
Tamam, hadi görüşürüz.
Sağ olun. Yanlış kabul ettim, ayıp olmasın. Şey yapamıyoruz, istek yollayamıyoruz ki arkadaşlar. Nasıl? İstek yollayamıyoruz. Ali Cabbar. Emircan söyle. Arkadaşım söyle. Bir çıplak ses. Bunu sen mi kapadın?
Yok. Mazotun çok da.
Ben söylerim. İsveç'ten selam. Aleykümselam. Var mı tuturuz? Burak finalde neler olacak?
Efendim.
Hiçbir bilgim yok vallahi. Vallahi bilmiyorum. Final sıkıntılı geçer ama büyük ihtimal tahminimce. Benlik bir şey yok. Beni ilgilendirmiyor. Senin evin yok mu? Benim evim yok. Final var arkadaşlar. Finalde varım. Hoca bana müsaade. Can, görüşürüz. Allah'a emanet. Çok teşekkür ederim aslanım şu. Vallahi hiç bilgim yok. Boom. Arabayla nerede durdunuz? Mahalledeyiz. Elçin teşekkür ederim. Biz de kaçalım o zaman arkadaşlar. Ufaktan. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşür müyüz arkadaşlar?
Görüşmek üzere.
Bu kim oğlum istek atıyor sürekli? Saat kaç oldu? Tamam. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun canlar. Görüşmek üzere.